Efendim, Yahyalı'nın toprak zenginliğini hepimiz biliyoruz ama artık topraktaki verimlilik sahaya da yansıdı. Burada bir lavanta görüyorsunuz. Burada ise bir kavanoz bal ama bal deyip geçmeyelim. Sıradan bir bal değil, tam manasıyla bir şifa kaynağı ve şifa deposu. Bu bir lavanta balı ve Yahyalı'da Tarım İlçe Müdürlüğü'nün katkıları ve destekleriyle Kayseri'nin ilk lavanta balı Yahyalı'da üretildi.
İlçe müdürlüğümüz olarak tabii biz demonstrasyon anlamında bir takım projelere imza atmaktayız. Geçen seneki projelerimizin içerisinde ise Mor Mucizeden Damlayan Bal isimli bir projemizi gerçekleştirdik ve Yahyalı ilçemizde üreticilerimizle demonstre etmek anlamında lavanta üretimini gerçekleştirdik. Tabii bu üretimin artık devamının gelmesi gerekiyordu. Sadece bu lavanta üretiminin sadece lavanta üretiminde kalmaması gerekiyordu. Ve bunu da arıcılık ile birleştirmek suretiyle bal üretimini gerçekleştirdik ve burada gördüğünüz gibi burada sadece bir numunemiz var, bir örneğimiz var. Kayseri'nin ilk lavanta balını üretmiş olduk. Üreticilerimizle tanıştırmış olduk. Ülkemizin, ilçemizin aslında popülasyonunu, potansiyelini bu şekilde ortaya koymuş olduk. Lavanta üreticiliği ilçemizde bu şekilde artık yaygınlaşma süreci içerisine girmiş durumda. Lavanta balımızın gurmeliğini eski valimiz gerçekleştirdik. Biliyorsunuz kendisi de Isparta'dan gelmişti Kayseri'de görev yapmadan önce. Ve lavanta balının tadını, kokusunu ve aromasını çok iyi biliyordu. Gurmeliğini yaptı ve 100 üzerinden 100 bize puan verdi. Lavanta balımız hakikaten bir şifa kaynağı. Şifa potansiyeline sahip. Normal ballarımızın şu andaki fiyatı 250-300 lira civarında kilogram fiyatı devam ederken, satışı gerçekleşirken şu anda lavanta ballarımız 500-550 liradan satışa sunulmakta. Biz de yeni üreticiler kazandırmak adına ilçe tarım müdürlüğü olarak çalışmalarımıza devam etmekteyiz.